Bakalım ilk karşılaşmasını nasıl bir performans sergileyecek Nenad Pagonis ve gong çaldı. İlk round başladı 6 roundluk karşılaşmada. Düz siyah şortuyla Nenad Pagonis'i, siyah beyaz şortuyla George Ubah'ı izliyoruz bu karşılaşmada. İlk saniyelerde yumruklar karşılıklı konuşuyor her iki boksörden. Bir sol direk geldi Ubah'tan. Dışarıdan bir sağ kroşe ama dışarıda kaldı bu. Şimdi atakta olan taraf Nenad Pagonis. Rakibin üzerine gitmeye çalışıyor. Bir aparkat, arkasından sağ kroşe, atakta Pagonis. Bu aparkat boşa gitti, hemen karşıladı şimdi George Ubah. Atakta olan taraf Kongolu boksördü. Her iki boksör de atak dövüşüyor ilk saniyelerde, ilk roundda. Şimdi mideye bir sol direk geldi. Cevabı da gecikmedi Nenad Pagonis'in. Paradında kalan bir sağ yumruktu bu. Atakta olan taraf şimdi Pagonis. Rakibini iplere sıkıştırmaya çalışacak. Bir sağ kontrole yakaladı. Şimdi kombinasyon yapıyor. Her an rakibini yere indirebilir. İpler de yakaladı. Hakem de araya girebilir. Pagonis atakta, aparkat, sağ kroşe, sol kroşe çalışıyor. Kendisi yıkıttı. Kendisi yattı. Ters bir kontrolle kendisi yattı Nenad Pagonis. İlk karşılaşmasının ilk roundunda knockdown yaşamış oluyor Nenad Pagonis. Rakibini indirmeye hazırlanırken boks böyle bir şey işte. Şimdi tekrar atakta Nenad Pagonis. Bu kez karşılığını veriyor George Ubah. Daha tecrübeli tabii ki. Rakibini knockout etmek için bu kez hangisi başarılı olacak? Karşılıklı yumruklaşma söz konusu ringde. Son bir dakikaya girdik. Her an her şey olabilir bu karşılaşmada. Tabiri caizse serseri mayın izliyoruz her iki boksörden de performans olarak. Bir sol direk etkili George Ubah'tan. Son 45 saniye ilk roundda. Bu kez çalışan taraf George Ubah. Vücuda çalış. Önce vücuda sonra yüze. Önce vücuda sonra yüze. Bu şekilde taktik geldi George Ubah.
Stop, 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 stop. No punch now. Box!
Son 20 saniye ilk roundun bitimi için. Dışarıdan bir sağ kroşeyle karşıladı şimdi Nenad Pagonis rakibini. Çok enteresan bir ilk round oldu.
Ve gong. Her iki boksör köşesine gidiyor.
Das war das Ende einer ereignisreichen ersten Runde.
Bu roundun önemli anlarını şimdi yeniden izleyeceğiz. Ekranlara gelecek. Bir boksörün en zayıf olduğu andır atağa kalktı. İşte Nenad Pagonis. Sayısız yumruklarla rakibin üzerine gidiyor. İplerde yakaladı. Düştü düşecek diyoruz George Ubah ama o da ne?
Also ganz hier, genau.
Şimdi izliyoruz.
Ich dachte, na, brichst du ab.
George Ubah aradan çıkardı.
<laughs>
Bir yumrukla yıkmayı başaracak Nenad Pagonis'i işte böyle. Tam çeneden sağ kroşeyle. O kadar kombinasyon boşa mı gitti?
Actionreich.
Acı bir tecrübe oldu elbette bu Nenad Pagonis için profesyonel kariyerindeki ilk karşılaşmada.
Seconds out, ringfrei, Runde 2.
Şimdi ikinci round başlıyor.
Second out.
Alt roundluk karşılaşmada. Yarı ağır siklet maçı bu sevgili boks severler A-Spor ekranlarında.
Hey, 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 hey.
Almanya'nın başkenti Berlin'deyiz. Şimdi atak olan taraf Nenad Pagonis. Daha agresif bir giriş yaptı rakibine nazaran bu rounda. Tekrar karşılıklı yumrukların konuşması söz konusu. Bir sol direk geldi Nenad Pagonis'ten. Harika bir sol kroşe. Grogi durumda George Ubah. Şimdi ataklarını devam ettiriyor Nenad Pagonis.
Morning.
Hemen sarılmak durumunda kaldı Kongolu boksör.
Box.
Ama sersemlemiş durumda. Bakalım devamını getirebilecek mi? Bir sol kroşe daha geldi şimdi Pagonis'ten. Atakta olan taraf Sırp boksör.
Morning.
Ama hemen hatırlatalım. Benzer bir pozisyonda ilk roundda knockdown olmuştu. Ataktayken Nenad Pagonis. Şimdi vücuda yükleniyor George Ubah. Bir aparkat girişiminde bulundu Nenad Pagonis. Daha 1.45 var bu roundun bitimine. Bir sağ kroşe geldi şimdi Kongolu boksörden.
Morning.
Şimdi gardını indirmiş durumda Sırp boksör. Yeniden yukarı çekmek durumunda. Çünkü Kongolu'nun ne yapacağı belli olmaz. Bir sağ çıkardı Pagonis. Ama kendisi iplerde. Bu kez de bir sol. Ubah çok açık veriyor atak yaparken. 1.15 var ikinci roundun bitimine.
Şimdi dışarıdan boks yapma çabası içerisinde George Ubah. Bu kez bir sol kroşe geldi. Önce vücuda sonra yüze. Deminki taktiği uyguluyor Kongolu. Şimdi atakta olan taraf Nenad Pagonis. Bir sol direk etkili. Dışarıdan bir sağ kroşe. Bu kez etkili sağ Kongolu'dan geldi. Son 40 saniye ikinci roundda. Sol direk Nenad Pagonis'ten. Uzak kalmaya çalışıyor. Bir sol kroşe ama tam hedefi bulmadı. Kongolu'nun köşesinden gardını yukarı çek mesajı geliyor devamlı. Şimdi vücuda bir sağ. Sol direk peşi sıra gelen bir sağ. Tekrar Pagonis kendi vuruş mesafesini ayarlamaya çalışıyor. Artık son saniyeler ikinci roundda. Boşa giden bir sağ kroşe. Ve gong, ikinci roundun da sonuna geldik.
Das war das Ende der zweiten Runde.
Gerçekten çok enteresan bir karşılaşma izliyoruz sevgili boks severler. 6 roundluk yarı ağır siklet karşılaşmasında Nenad Pagonis profesyonel kariyerindeki ilk karşılaşmasına çıktı bu gece. Ve ilk roundda bir kez knockdown oldu. Rakibini yine yatırmaya çok yaklaştı. Belki knockout gelebilirdi bu anlarda ama Kongolu'nun geri dönüşü gene etkili oldu. Şimdi de Kongolu'nun ataklarını izliyoruz ikinci rounddaki. Gerçekten her an her şeyin olabileceği bir karşılaşma bu. Belki Kongolu'nun kariyerine baktığımız zaman çok etkileyici istatistikleri yok. Ama şu bir gerçek ki Sırp boksörden çok daha tecrübeli. Ve bu da ringe yansıyor.
Seconds out, Ring frei, Round 3, Runde 3.
Ve üçüncü round başlıyor şimdi de. Dışarıdan bir sağ yerini bulmadı. Boşa gitti. Nenad Pagonis'in atağı. Bu kez sol direkt çalışan taraf George Ubah. Yine boşa giden ataklar ama yakın mesafeden bir sol kroşe. İkinci bir sol kroşe. Bu kez de sağ kroşe Nenad Pagonis'ten. Vücuda giden bir sağ ama sol yerini bulmadı. Sol direkt şimdi Sırp boksörden. Köşede yakalamış durumda Kongolu Sırp rakibini. Tekrar itti iplere. Çalışmaya niyeti var Kongolu'nun köşede. Ama hemen oradan çıkmayı başardı Sırp boksör.
Sol direklerle devam ediyor şimdi George Ubah. Bir sol mideye. Üçlü kombinasyon geldi. Sol sağ sol. Bu kez mideye çalışan taraf, ilk yumruk Pagonis'ten geldi. Karşılıklı yumruklaşma var. Dışarıdan bir sağ kroşe ama yerini bulmadı. Bir sol direk şimdi tekrar Nenad Pagonis'ten. Bu kez mideye bir sol. Dışarıdan bir sağ yerini bulmadı. Sol kroşede çeneye isabet etmedi. Çok etkili bir sağ kroşe bu kez. Rakibini sarsmaya başardı. Devamını getirebilecek mi artık Nenad Pagonis? Ama bu ataklar paradında kalıyor. Karşı atakları George Ubah'ın. Pagonis rakibinin çenesine ulaşmayı başardı biraz önce. Tekrar dışarıdan bir sağ kroşe etkili. Bir sol direkt şimdi George Ubah'tan. Harika bir sağ kroşe geldi. Devamını getirebilecek mi tekrar Nenad Pagonis? Tekrar bir sağ. Bir sağ daha. Bu kez de aparkat. Bir sol direkt çalıştı. Sağ boşa gitti. Çalışmaya devam ediyor Nenad Pagonis. Bu kez vücuda bir sağ. Köşede bir sağ aldı şimdi. Karşılıklı yumruklaşmadan sağ kroşesi etkili olan taraf Pagonis. Ama iplerde köşeye sıkıştı. Bakalım orada çalışabilecek mi Sırp boksör? Şimdi mideye yüklendi. Dışarıdan bir sağ kroşe. Son 10 saniye giriyoruz. Bu uyarıyı aldık. Boşa giden bir aparkat. Sayısız yumruk boşa gitti son saniyelerde.
Das war das Ende der dritten Runde.
Heyecanın yoğun olduğu bir roundu geride bıraktık 3. roundda. 6 roundluk karşılaşmada.
Udaraš ga ovim, udaraš ga ovim, jebeo mater, pogodi ga ovim i onda ne može da ostane.
Profesyonel kariyerinde ilk maçına çıkan Nenad Pagonis aynı zamanda önemli bir tecrübeye de sahip oluyor bu anlarda.
Zavrli tu ruku, nemoj da podižeš ovako što vrijeme. Sad tako podižeš na lijevi kroše brzo, ali ga ovako ga opali.
Poli malo vode.
Şimdi 3. rounddaki önemli anlar tekrar ekranlarda sevgili boksseverler.
Jebote, ja ko životinja, ne možeš padne.
Još dvije runde, vidi, prošercuj ovu rundu, samo prave, samo direktne boksuj.
Önümüzdeki hafta David Haye ringlere geri dönüyor. A-Spor ekranlarında Mark de Mori karşısında 3,5 yıl aradan sonra yeniden ringe çıkacak İngiliz boksör.
Ovu samo prošercuj. Nakon, a šestu ćeš da ubiješ, da umreš u njoj. I pogađaj ovim, ne pogađaj ovim, zavrći te ruke.
Ağır sikletin önemli ismi. Eski bir dünya şampiyonu David Haye'in geri dönüşü A-Spor ekranlarında olacak gelecek hafta.
I bolja ruka jebe mater. Ruka, pička mater.
Pa umoran sam pa mi onda.
I ne stoj široko.
Ok.
Okay.
Dördüncü round başladı. Sol direklerle rakibine yükleniyor şimdi Nenad Pagonis. Dışarıdan bir sağ çok etkili. Tam zamanda yakaladı rakibini. Bu kez boşa giden bir sol kroşe. Peşinden gelen bir sağ vardı Nenad Pagonis'ten. Sol direk etkili. Şimdi ring hakimiyeti bu kez George Ubah'ta. Ama dışarıdan bir sağ aldı şimdi rakibinden. Bir sağ daha etkili. Ters ayakta yakalanabilecek mi acaba? Harika bir sağ kroşe. Dizlerin üzerine çöktü George Ubah. Nenad Pagonis nihayet 4 round içerisinde istediği pozisyonu yakaladı ve knockdown'u yaşattı rakibine. Kontrolsüzce atak yapan George Ubah bunun bedelini ödüyor bu anda. Şimdi grogi durumda. Bitti, bitti, bitti. Nenad Pagonis teknik knockout'la bu karşılaşmayı kazanıyor. İkinci knockdown ve karşılaşma sona eriyor. Sırp boksör profesyonel kariyerindeki ilk galibiyetini alıyor ilk maçında. İşte bu sol kroşe, ardından sağ kroşe, bu ilk knockdown.
Ja, wir dachten wir essen, aber war für mich nicht.
Hakem burada saydı. Ama grogi durumunda George Ubah, Kongo asıllı boksör, Macaristan'da yaşıyor.
Nee, war ja für mich okay.
Ve şimdi oyun kaldığı yerden devam ettiğinde çeneye bir sağ ve bu kez kalkamayacak yerden George Ubah.
Give me t-shirt, give me t-shirt. Give me t-shirt, my t-shirt. There, there, there.